Deneme Tatlar mutfağımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere et yemeklerinizin yanında, normal yemeklerin yanında, makarnalarda ve kahvaltılarda kullanabileceğiniz mükemmel bir sos tarifi vereceğim. Bugün birlikte ajvar sosu yapacağız. Hemen malzeme listesine göz atalım. bir kilogram kabukları soyulmuş domates, dört beş tane közlenmiş kırmızı biber, bir tane doğranmış iri soğan, iki tane közlenmiş patlıcan, bir tatlı kaşığı toz şeker, iki tatlı kaşığı tuz, bir tane acı biber. Ben şu şekilde iki tane sivri biberi közledim. Bunu kullanacağım. Normalde kullanılmıyor. Arzu ederseniz kullanmayabilirsiniz de. Ve şu büyüklükte dört tane sarımsak. Yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı. Öncelikle zeytinyağını tavaya almakla başlayalım. Zeytinyağını tavaya aldım. Üzerine soğanları ilave ediyorum. Ee, soğanları biraz bu şekilde kavuracağım. Soğanlar kavrulurken ben bu arada domatesleri blenderdan geçireceğim. Bu sosu kışa girmeden mutlaka hazırlayın derim sizlere. Gerçekten çok lezzetli bir e, sos tarifi. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine ince kıydığım biberleri ve sarımsakları ilave ediyorum. Bunları da bir iki dakika kavuruyorum. Daha sonra üzerine rondodan geçirdiğim domatesleri ilave ediyorum. Domatesleri de güzelce kavuralım. Şöyle ekşiliği çıkana kadar e, kavuralım. Fakat kavururken e, kapağını kapatmayalım ve arada bir mutlaka karıştıralım. Domatesler kavrulduktan sonra üzerine közlediğim kırmızı biberleri, yeşil biberleri ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine közlediğim patlıcanları ilave ediyorum. Bunu da güzelce karıştırıyorum. Hepsi birbiriyle harmanlansın diye karıştırıyorum. Ee, sosun acılığını, tuzunu kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Benim verdiğim tarif e, kendi damak tadınıza göre ama gerçekten çok lezzetli oluyor bu şekilde. Biraz pul biber ilave ediyorum. E, bir yemek kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekeri de ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum.
Bu şekilde bir beş on dakika daha böyle orta ateşte kavuruyorum. Hepsi güzelce kavrulduktan sonra blenderdan çekiyorum. Tamamen püre haline gelene kadar bu işlemi yapıyorum. Evet, güzelce blenderdan çektik. Ocağımızın altını en kısa getirdik. Şimdi kavanozlara dolum yapacağım. E, kavanozlara dolum yaparken sizlere birkaç püf nokta ve önemli bilgiler vereceğim. Birincisi, tencerenin altını en kısa getirelim. Sos hafif hafif kaynasın ve böylece daha güzel vakum oluşacak. İkincisi, kavanozun altına bir tane e, kase veya tabak koyalım. Bu şekilde hem elimiz yanmayacak hem de dolum esnasında yere dökülenler e, ziyan olmamış olacak ve tekrar kullanmış olacağız. Üçüncüsü, e, kullanacağımız kavanozlar mutlaka temiz ve kuru olması gerekiyor. Dördüncüsü, e, kavanozu doldururken ağzını tamamen doldurmayalım. Bir kısım, e, ağız kısmında biraz böyle boşluk kalsın. Kapakları kapattığımızda e, tam böyle güzel vakum oluşsun. Diğeri de nemlendirdim. Peçeteyle ağız kısmını siliyorum. Kapakların e, güzelce kapanması ve tam vakum oluşması için. Kullandığımız kavanoz kapaklarının kirli, paslı e, vesaire olmaması lazım. Kullanmadan önce mutlaka e, sıcak suyla kaynatarak sterilize edelim. Tek kullanımlık olsun ve kapağını kapatıyorum. Bu şekilde ters çeviriyorum. Tüm kavanozları bu şekilde dolduruyorum. Kavanoz dolum işlemi bittikten sonra devam edeceğim. Kavanozları doldurdum, ters çevirdim. Ee, diğer püf noktada üzerine mutlaka bir tane bez kapatalım ve bu şekilde e, en az on iki saat, en fazla yirmi dört saat kalsın. E, sıcaklık bu bezin içerisinde kalarak vakum daha güzel oluşacaktır. Daha sonra kaldırıp serin bir yerde muhafaza ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir e, sos tarifi. Umarım tariften memnun kalmışsınızdır. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.